O bitti. وَلَوْ اَنَّا اَهْلَكْنَاهُمْ بِعَذَابٍ مِنْ قَبْلِهِ. Peygamberan-ı Azam'ın göndermesine olan hikmet-i ilahiye. Hiçbir memleket yok ki peygamber gitmesin. Çünkü peygamberler melek gibi değil, melek değildir. Beşerdir. Beşer şeklinde geliyor ve beşerlerin içine geliyor ve onların lisanıyla konuşuyor ve onların içinde yaşıyor. Aa, mesela efendim dört yüz sene evvel Amerika keşfedilmiş, peygamber nerede gitti oraya? dört yüz sene evvel orada bir insanlar vardı ya. Ne olur, ne şekilde olursa olsun vardı ya. O insanların içinde Allah'a yakın kimse onların peygamberi. Böyledir. Her dünyanın her tarafında peygamber gelmiş. Peygamber-i Azam'ın vazifesi vahdaniyet-i ilahiyeyi halka tebliğ etmektir. Bitti. İngil Amerika'ya da gelmiş, Hindistan'a da gelmiş, Pakistan'a da gelmiş, her yere de gelmiştir. Eğer peygamber gelmezse, Allahu Teala peygambersiz olarak azap verirse, haşa zulüm lazım gelir. Ne diyecekler bak. وَلَوْ اَنَّا اَهْلَكْنَا اَهْلَكْنَاهُمْ Eğer biz onları helak edersek bi azabin min kablihi, peygamber göndermeden, mesela Resul-i Ekrem gelmeden evvel azap verirsek, لَقَالُوا hüccet olur ellerinde diyeceklerdi. Arsa-i hesapta Halık-ı kainata karşı diyeceklerdi. Rabbena levla erselte rasulen, ey Rabbimiz eğer niçin bir peygamber göndermedin? Hella yani. Bir peygamber erselte ileyna rasulen, bir peygamber göndermedin. Fenettebi'a ayatike, biz senin ayetlerine dünyada tabi olacaktık. Min kable en nezille ve nehza, daha böyle zelil azabe cehenneme giriftar olmadan. Ya Rabbi sen peygamber göndermedin, doğru yolu bize göstermedin, biz de iman etmedik. Bizim kusurumuz yoktur. Sen peygamber gönderseydin, biz, bize bildirseydi senin azametini iman edecekti diyecekler. Onun için dünyanın her yerinde peygamber gelmiş. O mevzu bitti. Şimdi efendim onlar aralarında dediler ki, nasılsa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem elli altmış yaşına geldi. Ölecektir. Sabredelim. Hiçbir şey söylemeyelim. Ölecektir. Ölünceye kadar biz yine putlarımıza avdet edeceğiz. Sabredelim ölünceye kadar. Onlar söylerler ama Cenab-ı Hak Habibine bildiriyor bunu. Kâle Habibim ekmeler Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Söyle onların bu, bu, bu iddialarına göre. Kullun muterabbisun. Kullun minna ve minkum. Ben de siz de intizar ederiz. Siz benim ölümümü intizar ediyorsunuz.
Ben de intizar ediyorum Cenab-ı Hak sizi mağlup etsin, başınıza bir ceza gelsin de imana gelmeye. Kullun minna ve minkum yani. Biz de siz de intizardayız. Feterabbesu, siz intizar ediniz benim ölümüme. Fesete'alemûne, kıyamette göreceksiniz, anlayacaksınız. Men ashâbus sıratı seviyyi ve men ihteda. Men kimdir ki ashâbus sıratı seviyyi, doğru yolun, doğru yolun yolcusu, doğru yolun yolcusu göreceksiniz ve hidayette olan kimdir göreceksiniz. Siz de intizar ediniz, biz de intizar ederiz. Yakında başınıza gelecektir. Evet, Sure-i Enbiya'ya geldik. Bu Sure-i Celile birkaç peygamberden kısa olarak bahsettiği için Sure-i Enbiya tesmiye edilmiştir. Bu Sure-i Celile yüz on iki ayet, bin yüz altmış kelime, dört bin sekiz yüz doksan harften ibarettir. Mekke'de nazil olmuştur. Buyuruyor ki: "İkterebe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn." İkterebe, yakin olmuştur. Linnâsi, insanlar için. İnsan, nas. Nas, nisyan, unutkanlık diyor. Evvelün nâsi, evvelün nâsi. İnsanların evveli, ilk unutan da odur. İnsanların evveli Adem Aleyhisselam, ilk unutan da odur. Fenesiye. Diyor ya Cenab-ı Hak. İlk insan, ilk nisyan eden insandır. İkterebe yakin oldu, yani karube. Linnâsi insanlara, yani kıyameti unutanlara, nasi olan uhud-i ilahiyeye. Hesabhum hesap günü, kıyamet günüdür. Kıyamet günü yakin oluyor. Nasıl yakindir? E malum ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ahir zaman peygamberidir. Ondan sonra da bin dört yüz sene gidiyor. Daha yakin oluyor. Yahut yakindir, evvelki giden miktara nazaran daha yakindir. Yahut yakindir, kulluhatın karib. Geliyor her gün, her gün bir gün geliyor, bir gün ahirete doğru gidiyoruz. E yakindir, hesap günü. Halbuki onlar onu düşünmüyorlar. Ve hum fî gafletin mu'ridûn. Onlar gaflete dalmışlar, hesabı hatıra getirmiyor. Mu'ridûne, i'raz ediyorlar o güne hazır olmaya. İ'raz ediyorlar o gün için hazır olmaya. Gaflete dalmışlar, halbuki hesabı yakin olur. Malum ya kıyamete sonra öldüğü zaman başlıyor. Kıyamet-i kübra halkıyla beraber olur. Her ikisi de yakin oluyor gün gittikçe. Her gün bir adım kıyamete karşı geliyor. Halbuki gaflettedir, hesabı hatırına getirmiyor, i'raz ediyor hazır olmaya. Hatta ölüm bahsi geldiği zaman da hoşuna gitmiyor. Ne fena bir adam bak. Hoca yine ölümü söyledi. <laughs> Ma ye'tihim min zikrin min rabbihim. Ma ye'tihim. Gelmez onlara, nazil olmaz bir ayet, yani min zikrin bir ayet, min rabbihim Rablerinden, muhdesun şeyen ihdas, yani bir bir çünkü yirmi üç senede yirmi üç senede parça parça gelmiştir. Gelmez hiçbir ayet geldiği zaman illa istema'uhu dinlerler ve hum yel'abun, istihza ile. Geliyor ayet, dinliyor fakat istihza ile dinliyor. İzhar etmezse bile kalbinde inanmıyor, dinliyor. Lahiyeten kulubuhum gafileten lahiyeten. Kalpleri Kur'an-ı Azimüşşan'ın manalarından gafil. Ve eserrün necva, necvayı, necva kelam, esra gizli, gizlendiriyorlar aradaki sözleri. Onların aralarında söylediği sözleri gizliyorlar da Müslüman işitmesinler. Nedir o inkar? İnkar diyor, öyle bir şey olmaz diye. Ve eserru gizliyorlar, ihfa ediyorlar en necva sözleri, ellezine zalemu, nefsine zulmeden bu adamlar. Yani söz bu, gizlediği hel haza illa beşerun mislukum. Bu bizim gibi bir adamdır. Yiyor, içiyor, evleniyor, bizim aramızda gördüğümüz bir adam. Bu nerede peygamber olur? İşte onların birbirine söylediği bu, nübüvveti inkar ediyor. Ve onları gizli birbirinin yanına yanaştılar mı birbirine söylerler. Fakat onu gizli söylerler ki ashab işitmesin. Öyle işitse Hazreti Ömer neler yapar bunlara? Ve eserrün necve ve eserrün necvellezîne zalemu. Evet, onların ciddiyeti var. Bu mesela zamanımızda bir gazete elma yani şey yapıyor şekilleri, telakki alakamız bile olmaz. Ve eserrün necvellezîne zalemu. Nefsine zulmedenler böyle gizli necvayı söylerler. Hel haza illa beşerun mislukum. Bu bizim gibi bir beşerdir. Getirdiği de bir sihirdir Kur'an-ı Azimüşşan için. Efete'tûne sihre. Siz sihre mi tabi olacaksınız? Ve entum tubsirun. Görüyorsunuz artık sihirden başka bir şey değil. Bu bir beşerdir. Görüyoruz aramızda yiyor, içiyor. E bir insandır. Peygamberlik iddiasında sözleri, sözleri de nihayet bir sihirden ibarettir. Böyle birbirine söylerler inkar için.
Kâle Rabbi ya'lemul kavle fis-semâi vel ard. Yani kâle lehumur Resulü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi. Rabbi, benim Rabbim ya'lemul kavle fis-semâi vel ardı. Yalnız sizin gizli birbirinin kulağına fısıldamak değil, semavat ve arzda ne varsa hepsini Allah bilir ve Habibine bildirir. Ve huves-semi'ul alim. Semi'dir kavlinizi, sözünüzü işitir, alimdir sirrinizi bilen de odur. Şimdi Peygamberliği inkar ettikten sonra bir de Kur'an hakkında. Bel kalu adgâsu ahlamin. Adgâsu ahlam yani uyku, uykuda görülen